8 yaşında oğlumda alerjik rinit var. 6 haftadır Afrika Sardunyası kapsülü, ekinezya kapsülü, Ormus GMS kullanıyoruz. %90 iyileşme var. Daha ne kadar kullanmalıyız? Ekinezya. Ormus GMS. Daha ne kadar kullanmalıyız demiş. Afrika. Alerjik rinitin dünyada tedavisi yok muhterem. Biz tedavi ediyoruz da yani okus pokus yapacak halimiz yok. Ekinezya ile ilgili sadece Almanya'da 1000 çocuk doktoru 0-12 yaş grubu 141.400 çocuk üzerine deneme yapmış. Ekinez damlası, drajesi, kapsülü, şurubu. Hepsini iyileştirmiş. 1000 çocuk doktoru. PubMed'e bakın. Ekinezya purpurea. Ekinezya angustifolia. Biz tedavi ediyoruz ama hop Hazreti Musa'nın asası mı var elimde? Yallah hadi bitti. Öyle bir şey yok. Biz klinik araştırmalara göre ürün üretiyoruz. Vatandaşa diyoruz ki alerjik rinit demek zaten bağırsak florası çökmüş. Aşırı ilaç kullanmaktan zehirlenmiş. Bağırsakları mantar dolu. Kandida mantarı. 6 haftada %90 iyileştiğine ne yapacaksınız? Şükredeceksiniz. 4 ay kullanması gerekir. İşte efendim falan çocuğu kullandı da 3-4 haftada iyileşti. Bizimki niye 6 haftada iyileşmedi? Her insanın bağışıklık sistemi aynı değil ki. Kimi 3 ayda iyileşir, kimi 3 haftada, kimi 6 ayda. Hiç belli olmaz. Bünyeye göre, bağışıklık sistemin durumuna göre vücudun vermiş olduğu tepki değişir. Çok ilaç kullanmıştır, bağırsak florası geçmişte çökmüştür, toparlaması zordur. Az ilaç kullanmıştır, iyileşmesi hızlı olur. 6 haftada niye iyileşmedi? %90 tam geçmedi. Ya ne yapayım? Okus pokus mu yapayım bazıları gibi? Bağcılar'a gittim Almanya'dan yeni geldiğimde. Yıllar önce bir tanıdık. 3 tane kızı var. 10 yaşında alerjik bronşiyal astım. 7-8 yaşında olan da altını ıslatma. 1,5-2 yaşlarında olan küçükse örümcek içinde böyle yaşlı nineler gibi bakıyor böyle. Sanki çocuk değil, bebek değil de 70 yaşında böyle bitmiş, enerjisi tükenmiş, o da öyle bakıyor. 3 çocuğu var, üçü de hasta.
Dedim bu çocukların hali ne? Alerjik astımı tuttu mu? Alerjik bronşiyal astım. Astım nöbeti geldi mi? Doktora yetiştiremezlerse mosmor oluyor. Arada bir tutuyor çocuk. Hiç sorun değil dedim. O zaman tabii bizim Afrika sardunyası, kekik, efendim böyle donanımlı değildik. Zencemay verdim sadece sarımsaklı limon suyu. Altını ıslanan çocuğa sarı kantonun altın başa özel bir çay. Halsiz, dermansız, yorgun, bitkin duran çocuğa, küçük bebeğe çentiyan çayı ve zencemay. 6 hafta sonra tekrar ziyarete gittim. Büyük kızı alerjik bronşiyal astımdan kurtulmuş. Ortancı kızı altına yapmak, yani idrar şey yapıyor, altını ıslatıyormuş, altını ıslatmıyor, kurtulmuş. Küçük kızı ise böyle çocuk fır fır dönüyor. Dedim ne oldu buna, cin gibi olmuş. Vallahi sizin ürünleri kullandıktan sonra tutamıyoruz artık dedi. Böyle durmadan oraya buraya koşturup duruyor. Enerji dolu. Power. Her türlü rahatsızlık iyileşebilir. Sadece kişiden kişiye, bünyeden bünyeye farklıdır. Benim burada söylediğim her şey belge ve bilgiye dayanıyor. Afrika sardunyası, sinüzit, faranjit, bronşit. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Afrika sardunyası ile ilgili birçok klinik araştırması var. Sinüzit. Buraya bir bayan geldi. Sinüzitten dolayı 4 defa ameliyat olmuş. Buradaki burun hemen şuradaki boşluklara, altındaki konkaları kazıtmış. 4 defa ameliyat, doktor 5. ameliyat demiş. Konkaların üstünde tüysüzler var. Havadaki kılı, tüy, bakteri, virüs, mantar ne varsa o tüysüzlere yapışıyor sümük. Doğal bir antibiyotiktir. Her türlü mikrobu yok ediyor. Konkalar buradaki boşluk, şuradaki boşluk, hava boşluğu, içerideki boşluk, sinüs deniyor bunlara. Sinüsler soğuk havayı ılıtıyor, sıcak havayı ılıtıyor. Soğuk hava direkt akciğere gitmiyor. Sıcak hava da direkt akciğere gitmiyor. Havanın içerisinde kıl, tüy, bakteri, virüs, mantarı da öldürüyor. Klima gibi ayar veriyor. Sinüsler öyle boş bir şey değil. Orada sadece sıradan boşu boşuna durmuyor buradaki boşluklar. Hepsinin fonksiyonu var. Kadın peçete isteyip duruyor. Peçete burnu fokur fokur böyle akıyor. Sümük akıyor. Yeşil yeşil. Penisilium mantarı kapmış. Kandidadan da daha tehlikeli. Tedavi ederiz ama senin işin zor. Çok zaman alır değil mi? Sorun değil. Yapacak bir şey yok. Zaten doktor bir daha ameliyat, bir daha ameliyat diyor. Başka bir şey demiyor. Tedavi edecek. Sorun değil. Bir de Hakan Bey var. Burada oturuyor Fatih'te.
Adam 15 yıldır koku almıyor. Hemen şu burnun kökünün arkasında, şu burun kökünün arkasında burun soğanı diye bir organcık var. Küçük bir şey şöyle burun soğanı. Taze soğanın kökü gibi. Onun altında böyle tüysü hücreler var. Kıl gibi. Onlar almış olduğumuz havanın içerisindeki kokunun ne tür koku olduğunu alır, beyne iletir. Beyinde bu şudur der. Koku alma hücreleri. Bunlar ama açıkta böyle sallanmıyor. Sarı bölge denen bir bölge var. O tabaka deri altında. Allah'tan ki olmuyor. Yoksa hepsi ölür şey. Kireçlenir. Bu bölge kireçlenmiş. Adam 15 yıldır koku almıyor. 6 hafta Afrika sardunyası kullandı. Tuvaletten çıkmış hanıma diyormuş ki ya bu ne pis kokuyor burası. Demiş ki hayrola sen koku alıyor muydun? <laughs> Evet. Tertemiz ediyor. Buradaki kireci çözüyor. Koku alma hücreleri tekrar faaliyete geçiyor. Her türlü rahatsızlık tedavi edilebilir. Önemli olan rahatsızlığın ne olduğunu bilmek.